Didim Altınkum arkadaşlar. Didim Altınkum'dan herkese selamlar. Sevgili arkadaşlar, bu evin fiyatı sekiz milyon Türk lirası. Denize beş yüz metre yakınlıkta, plaja, yani Altınkum'un en güzel yerlerine, Altınkum'u Altınkum yapan denize beş yüz metre yakınlıkta. Öyle sıradan bir deniz değil. dört odalı full eşyalı bir evdir. Hemen bir şey daha eklemek istiyorum. Bakın karşısında altı yüz elli bin euro ev var. Karşısında beş yüz elli ev var. Karşısında yedi yüz bin euro evler var. Onlar üç odalı. Bunun da özel havuzu var. Hatta bu dört odalı, onlar üç odalı. Bu inşaatı ben yapmıştım. Bunu ben arkadaşıma sattım İngiltere'de. Kendisi için bir hesaptan, kitaptan dolayı satıyor. sekiz milyon Türk lirasına satılıktır. Çevrede bu standartlarda bakın bu geniş balkonları bu bölgede bulamazsınız. O zaman ben yaptım. Bu kolonlar taşıyıcıdır. Yani bu kolonlar taşıyıcı. Üstteki balkon daha büyük, en üstteki teras daha büyük. Yani her biri bir salon kadar. Burada üstü daha büyük, üstü daha büyük. Üstte bir mutfak daha var. Full eşyalı. Alarmı var, kamerası var. Yani eşyaları hepsi var. Denize de beş yüz metre. Yani bazen ev tanıtılıyor, Altınkum Mahallesi deniliyor. Aslında onlar Cumhuriyet Mahallesi de ben de Altınkum diyorum. Doğru değil aslında ama eskiden Altınkum geçiyordu. Sonra mahalleler değişti. Dolayısıyla buna emsal e, gerçekten yok. Yani bakın edin. Neyse çok allay pulamayalım. sekiz milyon Türk lirası arkadaşlar. İskana alınmış, deprem yönetmenliğine uygun. Hatta bir şey daha ilave etmek istiyorum. Ben o zaman yurt dışında bir yerdeydim. Ben geldim, kepçeci kazmış burayı da. Niye? Yani çok aşırı kazmış. Ya diyor ki zannettim siz bodrum yapacaksınız. Biz dedik bodrum bodrum yok. Bu defa o temel e, radya oldu da oldu. Yani Cenab-ı Allah'ın takdiri. Adam yanlış yapmış. Biz de bu defa betonla doldurduk temelleri. Yani durum bu. Havuzumuz bu arkadaşlar. Havuzumuz bu. İşte havuzumuz bu. Bu bizim havuz. Duvarlara da apliklerimiz vesaire hepsi var arkadaşlar. Bakın burada aplikler, seramikler, projektörler, bu yapay çimler ve yol al gel, yol al gel sevgili Can, kusura bakma sen işine bak. Ben bu inşaatı ben yaptım. Her şeyin sorumlusu da benim. Yani sağlamlık anlamında. Burada da bir havuz başında arkadaşlar bir duş yeri var. Bir klozet konulmuş oraya ihtiyaç için. Bu yeni sıfırlarda bile bulunmuyor. Ben size söyleyeyim. Ama bu da böyle gizlenme yeri ve ihtiyacınız olur, bir şey olur. Şimdi bu terasları hangi villada görüyorsunuz? Can buraya biraz böyle kilitlen. Kameramız var. Efendim kameralarımız var. Alarm var. Bakın bu kolonlar efendim yukarıya kadar çıkıyor. Bunlar süs kolonu değil. Bunlar taşıyıcı. Balkon geniş olduğu için asmolen çözmüştük. Taşıyıcı arkadaşlar. Burası da böyle. Biraz daha gel bana doğru. Neyse gelme gelme. Tamam. Bu salondan buraya çıkılıyor. Bunu da özetledik. Şimdi yukarıdaki odalar, balkonlar, teraslar çok çok e, Kullanışlı, geniş. Salonla mutfakla ilgili bir şeyiniz olabilir, eleştiriniz olabilir. Arkadaşlar bu balkonu gösterdik size. Bunun üstündeki deniz villa yazıyor ya, deniz villa. Oradaki balkon bundan daha çok geniş ama orayı bir kilitlemiş, anahtarını bulamadık. Yani dışarıda oradaki odalara gireceğiz ya, orada öngörünüz büyük oluşsun. Yani bakın bu balkonu gösterdik, bu ondan daha geniş. Onu da söyleyeyim. Yani içeriden demirlerin arasında can tripodunu böyle gezdirecek ama. Evet, şimdi geldik. O diğer tarafta duş yeri V C vardı. Burada da depolar var. Böyle geldik arkadaşlar. Böyle geldik. Geldik, geldik, geldik. Yani iki bin on yedide miydi, on beşte miydi ben burayı yaptım. Ondan sonra verdik. Bu da aile dostumuz. Yani aile dostu bazı insanlar iyi olur ya. Bazıları Avrupalı olunca herkes onun dostu oluyor. Yani çünkü Avrupalı ya diyor iş yapayım falan. Vallahi benim öyle bir şeyim yok. Adam iyi. Bazıları da hiç görmek istemiyorum. O da ayrı bir şey. Adam iyi yani biz iyiysek o da iyi. Biz değilsek o da değildir. Rızkı veren Allah'tır. Bazıları Avrupalı oldu mu, İngiliz oldu mu böyle aman Şaban'ın filmi var ya diyor sen peygamber yapar mısın diyor. Evet diyor yaparım. O yüzden diyor şimdi bu Avrupalı bir iş yapar. Parası değerlidir. Benim öyle kaygım yok. Ben de zaten yıllarca gidiyorum. Arkadaşlar burası da salonumuz. Bu eşyalar içinde. Dışarıda bir teras göstermiştik. Bu dışarı çıkıyor. Halbuki Avrupa'da gariban kim bilir ne halde üç kuruş kazanıyor. Ve burası salonumuz arkadaşlar. Salonu göstereyim. Mutfağı da göstereceğiz. Mutfağı da göstereceğiz. Benim <clears throat> gösterdin. Benim bir arkadaşım vardı. Bir Avrupa'nın bir yerinde hemşerim Sivas'a da selam. Ya öyle bir soğuk ki tir tir titriyoruz. Bu sigara kağıtlar var ya sarma sarma hani bizim babalar da sarıyordu ya kül şey sigara tabakası. Baktım bir tane siyahı biri geldi siyahi. Baktım böyle dolanıyor artık o sigara yaprağını tane tane satıyorlar insanlar. O dedim bu nasıl bir şey dedim, bu paranın cinsi ne? O yüzden orada para kazanmak kolay değil. Yani sigara yaprağını tane tane satıp buraya gelen adamın hakkı çok kutsaldır. Burası da mutfak arkadaşlar. Ama bu mermer <laughs> çok güzel. Bizimki bu fırını, bunun adı nedir? Ocağı öyle koyduğuna bakmayın. Bakın kalın granit. Çok güzel bir granit. Ondan sonra dolandık dolandık. Burası nedir? Burası bulaşık değil mi babam? Burası bulaşıktır. Buraya da bu mikroyu koymamış. Ondan sonra buzdolabı koymuş. Tamam. Ama bu da bunun adı da mikrodur herhalde. O da fırın. E, mutfağımız bu arkadaşlar. Mutfakta bu. Şimdi dışarıda V C vardı. Banyo vardı. Burayı da böyle merdivenin altına gizlemişiz. Bir lavabo daha var. Bunun klozet kapağında bir şey var herhalde. Onu ben kamufle ettim. Yani demem şu. Kapı kalitesini de göster. Demem şu sevgili arkadaşlar.
Vallahi da ya Allah'ın ismini niye karıştırdım, kurban oldum, bağışla ya Rabbim. Yani iki artı bir daire sattık biz Altınkum'da, iki artı bir elli metrekare. Toplasan salonla mutfağa kadar yok, iki yüz elli bin euroya. E karşıda var altı yüz elli bin euro. E kardeşim bunu, bunu ihtiyaç sahibi varsa gözünü kırpmadan alsın. Onu demeye çalışıyorum. Geldik, banyomuz da bu. Şimdi aşağıda bulaşık vardı. Burası çamaşır. Ondan sonra devamı var. Bunun üstüne de bir dolap, orijinal halidir bu. Sonra burası klozet. Duşu da böyle köşeye koymuşuz. O zaman da bu taşlar modaydı. Böyle tırtırlıdır, güzel granitlerdir. Burayı da gösterdik. Köşe iyi koymuşuz değil mi? Sonra Can hele gel burayı gösterelim. Arkadaşlar şimdi benim arz etmek istediğim geniş balkon burada. Teras. Yani bu bölgelerde Altınkum'un Didim'in neresine gezerseniz bu teraslar, bu balkonları göremezsiniz. Git gör. Mümkün değil. Can şimdi yavaş böyle bileğini bu demirlerin içinde böyle yap. Siz de kusura bakmayın. Telefon girerse kırılırsa da. Arkadaşlar büyük. Heh. Oh. Amcan kurban olsun. Ve burayı da gösterdik. Gösterdik. Sonra arkadaşlar aha, bu etti birinci oda değil mi Can? Eşyalarımız bu. Ondan sonra klimalar hepsi takılı. Klimalar hepsi takılı. Isıtma şekli klimadır arkadaşlar. Klima, klima, klima. Aha. Perdelerimiz var, klimalar var. Daha ne var? Eşyalar da bu. Bizimki de geliyor, işleri yoğun, üç beş gün bir bakın geldi, bir bakın gitti. Yapıcı bu, bununla haşrolan insan mutlu olur. Gerçi biz bunu satınca ben <laughs> neyse karıştırma. Mustafa abi sen şimdi dersin. Niye bana cevap vermiyordun o zaman ya? <clears throat> Geç buraya. <clears throat> Burası da burası da işte arkadaşlar en son kat yani. İki oda daha göstereceğiz. Burada bir banyomuz daha var. Bir banyomuz daha var. Evet. Bir banyomuz da burada. Şimdi etti ikinci banyo. Ha, şu odayı da gösterelim. Şu odayı da gösterelim. Bakın bütün hepsinde klimalar var. Denize beş yüz. O gençlerin sallandığı yerler, Medusa türkü kokan yerler. İşte ne isterseniz hepsine yakın. Yani Altınkum Didim'in göz bebeği. Göz bebeği, Didim'in göz bebeği. Bu evi kaçırmayın. Tekrar diyorum. Kaçırmayın arkadaşlar. Burayı da gösterdik. Şimdi yol aldık, geldik. Ya Allah, Bismillah. Evet. Geldik arkadaşlar. Burası da e, dördüncü odamız. Dördüncü odada bu. Heh, bir de böyle bir göster. Dördüncü odayı da gösterdik.
Bu da dördüncü odamız arkadaşlar. Dördüncü odayı da gösterdikten sonra aha benim alt katta bir teras var. En altta o bunun kadar, ortadaki teras bundan büyük. İşte barbekü, barbekü mü diyorlar, ne diyorlar? İşte onlar var, depolar, bak depolar var. Bir mutfak da orada var. Bir mutfak da burada var. Bence <clears throat> alıcı adam zaten benden daha iyi bilir. Alın size işte. Al altı yüz elli bin euro. Diğeri bilmem kaç bin euro. E gelmişken yani anladınız mı arkadaşlar? O yüzden daha ne diyeyim yani? Yani daha yapılacak bir şey yok. Bunu sekiz bin Türk lirasına eşyalı, sekiz mi dokuz yaşında oldu herhalde. Vallahi hesaplamadım. dört odalı özel havuzu, alarmı var, her şeyi var. Cazip kılan denize çok yakın oluşu. sekiz bine de dilerseniz daire dubleks alırsınız. Ama buralarda yani çok uzakta var bak. Bir uzakta daha var ama bu görsel ve bu genişlik, bu teraslar hiç yok. Eğer bu evi almak isteyen varsa onu da gösteririm. Ya başka yere de bakın, sonra buna bakın. Ya da ben olsam bakmadan alırım. O da ayrı bir şey. Herkes ben olamaz, ben de herkes olamam. Durum bu arkadaşlar. Burayı da özetledik. Saygılar, hürmetler, iyi günler.